Tamam koydum.
Hadi bakalım.
Hadi.
Hadi gider abim.
Tamam.
Hoppa.
Tüh be. Ulan bugün hiç şansım yok ya benim.
Dur ya karıştı.
Yok şansım. Ver.
Ben sana bir kıyak yapayım abi.
Ver bakayım şunu. Biraz da sen ver. Ver ver şu elindekini ver.
Abi.
Ver ya, vereceğim yarın ya, vereceğim.
Ama yarın almam lazım abi yani.
Ver ya borç. Tamam ben sana yarın vereceğim.
Sağlam arkadaştır verir.
Tamam veririm abi. Bak iyi şanslar abi.
Tamam yarın senin. Hadi.
Hadi canım abi. Seni kırar mıyım abi ya?
Oldu. Tamam yarın vereceğim sana, tamam mı?
Hadi bakalım.
Hadi.
Hadi işimize bakalım.
Buyur. Hadi buyurun bakalım. Ah, hepsini oynayalım.
Hepsine mi abi? Peki abi iyi şanslar. Hadi.
Hadi. Hı. Hadi lan kemik.
Vay.
Hadi be.
Gene yamuk zar attı.
Ah.
Bir dakika abi.
Dur ya kurcalama gidiyor adam.
Tamam tamam.
Evde değil Halil kardeş. Evde yok, yok.
Sen nereden biliyorsun be? Sen bu karanın bekçisi misin?
Yok kurban. Kahveden çıktım az evvel. Taksiyle geçti yanımdan.
Ne arıyorsun burada peki?
Evime gidiyorum kurban.
Geçme lan bu yoldan. Başka yol bul.
Evime gidiyorum Halil kurban.
Gitme lan.
Kafan kıyak ha? Tanımadın beni. Şehmuz. Ben Şehmuz ya. Şehmuz, Şehmuz. Tanımadın mı?
Bana ne ulan?
Halil abi çoluk çocuk bekliyor.
Başlatma lan Halil abinden.
Eşkıya bu herif ya.
Kaybol!
Bak şeydeymiş.
Kaybol! Ne?